Selam Babürler, yeni bir Nintendo Switch videosuyla daha karşınızdayım. Bu seferki videomuz ise benden oldukça fazlasıyla talep ettiğiniz bir video. Arjantin Store'dan nasıl oyun alırım? Sizlere tüm aşamalarıyla teker teker tane tane anlatacağım. Hatta bu video içerisinde iki tane de küçük bir oyun tanıtımı da yapacağım. En azından Switch sahiplerine güzel iki tane oyun önerisi yapmış olacağım. Şimdi yapacağımız ilk şey oldukça basit. Nintendo'nun kendi resmi sitesine giriyoruz ve oradan account ayarlarından, daha doğrusu Nintendo Account diye Google'dan da aratabilirsiniz bunu. Giriş yaptıktan sonra bölgenizi değiştiriyorsunuz. Buradan Arjantin Store'u seçtikten sonra kendi Nintendo Switch'inize geliyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Eğer farklı bir bölgedeyse cihazınız, örnek veriyorum Polonya veya Amerika'daysa size bir tane uyarı verecek. Bu uyarı karşısında hemen yes deyip yeni şifrenizi giriyorsunuz ve mağazaya giriş yapıyorsunuz. Bundan sonrasında ise oldukça basit. Ben sizler için Crazy Gone diye bir tane oyun almak istedim. Ya en azından üç beş lira da versem de nasıl satın alındığını dakika dakika görün dedim. Ha, bu arada bunu da söylemem gerek. Yapacağınız işlemlerde ben sanal kart kullanıyorum her zaman. Sizlere de sanal kart kullanılmasını öneriyorum. Yani en azından sanal kart Enpara'da sanırım yılda on tane ya da beş tane çıkartıyordunuz. Diğer bankalarda da benzer şeyler de mevcut. Ben Papara'dan alıyordum bir ara. Papara veya Enpara arasında artık fark etmiyor. Her bankadan da oluyor. Yani şöyle yapmanızı da tavsiye ederim. En azından belirli bir ücret koyun. Yani örnek veriyorum, alacağınız oyun altmış liraysa Arjantin Store mesela altmış liralık oyun üzerine yüzde beşlik ya da onluk bir vergi koyuyor yanlış hatırlamıyorsam. bir lira ya da on lira gibi bir rakam ekleyebiliyor. Yani yetmiş liraya da alabilirsiniz oyunu. Yani bu arada kıstası unutmayın. Yani ePrice sitesinde gördüğünüz rakamlar her zaman doğru rakamlar değil. Arada bir beş lira, on lira, hatta yüksek fiyatlı oyunlar geldiğinde daha fazla bir vergi kesintisi olabiliyor. Ben genelde küçük, ucuz oyunlar alıyorum. Yani sizlere de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Yani kullandığım diğer mağazalardan da bahsedeyim hatta. Polonya mağazasını bu aralar sık kullanıyorum. Bir de ayrıca South Africa mağazasından sıkça oyun alıyorum. Ha bu arada Colombia Store'u da bakmanızı tavsiye ederim. Colombia Store'da da çok güzel fiyatları oyunlar var. Mesela Ashen oyunu orada yanlış hatırlamıyorsam on liraya ya da on beş liraya düşüyor ki güzel bir Dark Souls çakması olmasına rağmen Nintendo Switch'te açık dünyada oynayabileceğiniz nadir güzel oyunlardan biri ki on on beş liraya zaten fazla bir oyun yok. Hatta isterseniz sizler için şöyle de bir video yapabilirim. Nintendo mağazalarından, yani bütün mağazaları kapsayacak bir şekilde ucuza alabileceğiniz oyunların listelerini güzel bir video hazırlayabilirim. Yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Yani bunu istiyorum abi falan diye yazın. Ben zaten anlarım mesajı. üç dört kişi yazarsa ya daha fazla kişi yazarsa da videoyla uğraşırım, yaparım müsait bir zamanda. Şimdi Crazy Con'a geliyoruz arkadaşlar. Oldukça basit bir işlemimiz burada. Yani mağazayı açıyoruz. Ben mesela mağazayı açtım diyelim. Yani en baştan başlatayım hatta olayı. Şimdi mağazayı açtık. Oyunlara bakıyoruz tek tek.
Yani zaten örnek veriyorum mesela Let's Build Zoo oyunu bir dolar diyor işte, bir Arjantin doları. Örneğin Nexomon'u ben satın almışım, demek ki ucuz. Mesela bin üç yüz Arjantin doları Crysis. Yani bir sürü oyun var yani aklınıza gelebilecek bir sürü oyun var. Hepsinin fiyatları da oldukça değişik. Dragon's Dogma Dark Assailants mesela dokuz yüz doksan sekiz dolar. yüz yirmi yüz otuz civarı bir Türk lirasına denk geliyor. Yani burada tamamen sizin seçebileceğiniz şeyler. Yani tamamen hangi oyunu almak istiyorsanız alın yani öyle söyleyeyim. Ben direkt sizler için girdim buraya arkadaşlar. yüz on üç dolar. Bu da toplamda yirmi üç dolar ediyor. Ayrıca altınınız varsa, yani Redeem Points'iniz varsa buradan üç beş dolar da düşüyor. Yani toplamda işte otuz liraysa yirmi sekiz liraya, yirmi dokuz liraya falan düşüyor. Ben her seferinde kullanıyorum. Buraya da işte önünüze geliyor direkt olarak kart seçenekleri. Buradan kartınızın bilgilerini giriyorsunuz. Quit bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Şehir kısmının hiçbir önemi yok. Kafanıza göre şehri seçebilirsiniz. Ben Buenos Aires'i seçmişim videoda. Burada işte şu an ekranda az önce gösterdiğim Quit'i giriyorsunuz. Direkt olarak rakamları sırasıyla yazıyorsunuz. Ben direkt olarak yazıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonrasında direkt olarak da satın almış oluyorum. Yani sizler için biraz hızlandırdım. Bu arada gör-, ekranda gördüğünüz oyunların hepsinin yani yüzde seksenini ben satın aldım. Oldukça da uyguna satın aldım. Mesela Tsubasa'nın oyunu Steam'de bile yüz altmış lirayken Polonya Store'da ben bunu otuz lira civarına aldım ki cidden de bütün paketiyle beraber aldım. Harika bir fiyat. Bunun dışında yine tavsiye edebileceğim bir oyun var mı diye düşünüyorum Arjantin Store üzerinden. Zaten Stardew Valley ile Hollow Knight'ı zaten satın alırsınız. Bunlar her zaman ucuz oyunlar. Genelde indirime de girmiyorlar zaten. Direkt olarak yapıştırın yani. Nintendo Switch'e aldığınızda yapıştırın gitsin. Bunlar sizi yani çok rahat üç dört ay götürür ki Stardew Valley'i ben Nintendo Switch'i satın aldığımdan beri oynuyorum. Yani nereden baksanız bir yıldır oyunu oynuyorum. Geçen baktım seviyemin üzerinde yüz saati geçmişim. Acayip derecede zevk veren bir oyun ve acayip keyifli bir oyun. Nintendo Switch'te bu ay önerebileceğim, en azından bu videoyu izleyenlerin şöyle oynayıp zevk alabileceği bir oyun olsun dedim. İki tane de oyun önereyim. Bunlardan biri Dungeons üç. Bu oyunda kötü karakterleri kontrol ediyoruz ve iyiliğe karşı savaşıyoruz. Biraz strateji kafasında bir oyun, yani R P G odaklı strateji oyunlarını sevenler kesinlikle göz atsın. Hem yeni bir oyun, yani çok eski bir oyun da değil. Bilgisayara iki bin on yedi yılında falan çıkmıştı ama Switch'e henüz çıkalı ya üç ya da dört hafta falan oluyor. Belki de bir buçuk ay olmuştur en fazla, öyle söyleyeyim.
Eğlenceli bir oyun. Bu tarz oyunları seviyorsanız kesinlikle bir göz atmanızı tavsiye ederim. Hani karakterlerin, karakterlerin yanında çok eğlenceli, bir de şundan bahsedeceğim. Çok eğlenceli espritüel bir yapısı var. Yüzüklerin Efendisi göndermesi olsun, Dungeons and Dragons göndermesi olsun. Bir sürü film, kitap oyuna gönderme yapıyor diyeyim size. Oldukça keyifli bir oyun. Bir diğer oyunumuz ise Lego Bricktales. Burada da Legolardan puzzle'lar yapıyoruz. Ya puzzle'ları çözüyoruz. Gerekli yani Legolarda yol yapıyoruz. Karakterimizin geçeceği köprüleri kuruyoruz. Yani bu daha çok bir hikaye anlatmak yerine puzzle tarzı bir oyun. Özellikle benim gibi Lego'yu seven varsa, yani otuzlu yaşlarına gelmiş hala benim gibi Lego yapan varsa, ki ben hadi şöyle söyleyeyim size, yüz tane iki yüz tane parçalı Lego'dan bahsetmiyorum. En az bine yakın parçalı Legolardan bahsediyorum. Bunlardan zevk alıp hala aynı zevkle yapan benim yaşıtımda veya benden de küçük arkadaşlar da olabilir tabii ki de. Varsa Lego Bricktales'a bir göz atsın derim. Oldukça eğlenceli oyunlar. Yani videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. Sizlere Nintendo Switch üzerinden Arjantin Store'dan nasıl oyun satın alınır bunları detaylıca gösterdim. Yani gördüğünüz üzere zaten videolarda da oyunu nasıl satın aldığımı ve satın alıp indirdiğimi de gördünüz. Bunun dışında eğer Arjantin Store'dan hala satın alamayan arkadaşlar varsa da yorumlar kısmına yazsın. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Eğer aklınıza bir soru takılıyorsa da bu konuyla alakalı yorumlar kısmına yazın diyelim ve videomuzu da burada sonlandıralım. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.